Herkese merhaba. Bugün sizlere e-Devlet üstünden elektronik kayıt nasıl yapılır onu anlatacağım. Bildiğimiz üzere Y K S yani üniversite sınav sonuçları açıklandı. Kimler nereye yerleştiyse şimdiden hayırlı olsun. İlk olarak e-Devlet üstünden elektronik kayıt yapmak için bir tane e-Devlet şifresine ihtiyacımız var. Bu e-Devlet şifresini de P T T'den gidip temin edebilirsiniz arkadaşlar. Ve iki sayfa görmenizin sebebi ilk olarak e-Devlet'e giriş yapmamış halini gösterecek. Buradan giriş yapıyoruz ilk olarak. Daha sonrasında ise şimdi giriş yaptığımızı varsayalım. Buraya üniversite e-kayıt yazıyoruz. Üniversite e-kayıt ve çıkan şu seçeneğe basıyoruz. Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı Üniversite e-Kayıt. Buraya tıkladıktan sonrasında işlem devam edecek ve buradan ben bu sene üniversite sınavına girmediğim için bir kayıt çıkmadı. Fakat sizde bir kayıt çıkacak. Eğer o kayıtta herhangi bir eksiklik yoksa ve bilgileriniz doğruysa direkt aşağıdan onaylıyorum diyorsunuz ve kaydınız bitiyor. Ondan sonrasında bunu sorgulamak için de buraya öğrenci belgesi yazıyoruz. Tabii YÖK'e dair YÖK öğrenci belgesi. Buradan transkript diyor. Transkript daha yeni kayıt olanlar için e, zaten belli olmaz. Direkt öğrenci belgesi sorgulama diye bakıyoruz buraya. Buradan e, hangi üniversiteye kayıtlıysanız o bölüm burada çıkacak. Üniversite ve bölüm şeklinde. Ve doğruluğunu ispatlamak için de belge oluştur diyeceksiniz ve o belgeyi de istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Burs başvuruları, daha sonrasında herhangi bir işe giriş, herhangi bir part-time çalışma gibi yerlere o belgeyi sunabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, varsa fikriniz ya da görüşünüz yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.